Merhaba çocuklar. Bugün manyetik alan kuvvetinden bahsedeceğiz. Manyetik kuvveti bir telde inceleyeceğiz. Öncelikle peki manyetik alan bir telde oluştuğunda nelere bağlıdır? Biliyoruz ki telin bir uzunluğu var. Manyetik alan kuvvetimiz var ve bir de manyetik alanda akım söz konusudur. Dolayısıyla bu üçüne bağlı olacak. Manyetik alana, telin uzunluğuna ve telden geçen akım şiddetine diyeceğim. Formülüm ne olacak o zaman? Kuvveti biz F ile gösteriyorduk. Manyetik alanı B ile, akımı I ile, uzunluğu ise telin L ile gösterirsem F eşittir BIL diyeceğim kısaca. Yani B çarpı I çarpı L. Peki açı söz konusu olursa ne diyeceğim? Bu formülün devamına sinüs teta birleşimini getireceğim. Sinüs teta eğer 90 derece ise manyetik kuvvet en büyük değerini alacak. Hemen sayfayı değiştirelim. Evet, manyetik alan en büyük değerini alacak. Eğer sinüs tetam 0 ise manyetik alan en küçük değerini alacak. Burada da bakın gösterdiği gibi burada L sinüs alfa demiş. Alfa ya da teta fark etmez. Burada OL uzunluğuna karşılık geldiğinde sorularda bazen bana bu uzunluğu zaten vermiş olacak. Sonraki sayfaya bakalım. Burada da bakın iki tane aynı şekil var. Tek farkı birinde akım sağa giderken birinde akım sola gidiyor. Burada özellikle bu örneği vermiş. Çünkü biz sağ el kuralından yararlanacağız. Sağ elinizi açtığınızda dört parmağınız manyetik alanı gösterecek yönünü. Baş parmağınız ise akımın yönünü gösterecek. Ortası da bizim manyetik alan kuvvetimizi göstermiş olacak. Dolayısıyla bunlar birbirine bakın manyetik alanla manyetik kuvvet birbirine 90 derece dik bir açı yapıyor. Bunu da unutmayın. Sonra bu şekle baktığımda birinci şu şekle bakacak olursanız çocuklar sağ elimi hemen kullanıyorum. Dört parmağım sayfa düzleminden içeri doğruyu gösteriyor. Çünkü akımım yukarı doğru gidiyor. Dolayısıyla biz bunu nasıl gösterebiliriz? Çarpı olarak gösterebiliriz. İkinci, yan tarafa bakacak olursam sağ elimi hemen aşağı doğru çevirdim. Çünkü akım aşağı doğru gidiyor. Dolayısıyla dört parmağım neyi gösterecek? Beni gösterecek. Yani sayfa düzleminden içeri doğruyu gösterecek. Bunu da nokta şeklinde gösteriyordum. Diğer sorulara bakalım. Evet, burada manyetik alanın akımı neymiş? 2A'ymış. Buna göre tele etki eden manyetik kuvvetin yönü nedir diyor. Hemen sağ elimizi kullanacak olursam baş parmağım yukarı doğru gidiyor görüyorsunuz ki. Dolayısıyla dört parmağım neyi gösterecek? Sayfa düzleminden içeri doğruyu gösterecek. Yani biz sorularda, şıklarda neyi görebiliriz? Ya sayfa düzleminden içeri doğru yazar ya da bu işareti görebilirim. Biliyorsunuz torkta da bu işaretlerden bahsetmiştik önceden. Evet, hemen sonraki sayfaya bakalım.
Burada yine bana uzunluğun ne olduğunu söylemiş. B manyetik alan şiddetinden bahsetmiş. KO'nun A uzunluğu, OL'nin B uzunluğu olduğunu söylemiş ve tel etkileyen manyetik kuvvet nasıl hesaplanır demiş. Hemen formülümüzü yazalım. Formülümüz neydi? Genel formülüm F eşittir B çarpı I çarpı L'ydi. Ama açı varsa ne geliyor demiştik bunun yanına? Çarpı sinüs teta ya da sinüs alfa diyebilirsiniz. Fark etmez. Sinüs alfa dedim. Şimdi burada alfayı bulmam lazım. Alfa uzunluğum neydi? Bir önceki sayfayı hatırlarsanız L sinüs alfa nereye eşitti? OL uzunluğuna eşitti. OL uzunluğum benim burada ne? B uzunluğu. O zaman formülüm neymiş? F eşittir B çarpı I çarpı, buraya da B yazarsam bu formülden eğer sayısal değerler verilirse hesaplamalarımı yapabilirim derim. Bakın, evet, sonraki sayfamıza bakalım. Şimdi 61. soruda bizim için X, Y, Z koordinatları verilmiş. Telin bulunduğu düzlemde artı X yönünde düzgün bir manyetik alan varmış. Kuvvetlerini sıralamamı istiyor ve yönlerini bulmamı istiyor. Tamam, şimdi bakacak olursam K, L'nin uzunluğuna bakacağım. Ha, şurası KL, şurası LM, şurası NM. O zaman bakın burası 3 birim mi çocuklar? Buranın 3 birim olduğunu, birim kare olduğunu sayıyorum. Burası 2 kutu olduğu için 2 birim kare olduğunu sayıyorum. Burası da 2 kutu olduğu için 2 birim kare sayar mıyım? Dolayısıyla uzunluğu büyük olanın çarpım işleminde de sonucu büyük olacağı için FKL en büyükler olacak ama L ile M'ler 2 birim olduğu için çarpımda aynı değeri alacak. Dolayısıyla L, M ve MN kuvvetleri birbirine eşit olacak. Hemen yazalım. Yani burada çok işlem yapmamıza gerek yok aslında. Birim kareler sayarak sonucu direkt bulabilirsiniz. Çünkü manyetik alan şiddeti formülde B'si aynı, I'si aynı. Sadece burada telin uzunluğu değişiyor. Bundan bahsedeceğiz. Buna da LM diyelim o zaman. Hemen bakalım. Şöyle yapalım. Şekli de görün. Evet, bakın çizdiğimiz gibi 3 birim, 2 birim, 2 birim. Sonraki sayfaya baktığımda şimdi manyetik alan içerisinde üzerinden akım geçen tel çerçeveye etki eden torktan bahsedecekmişiz. Torku neyle gösteriyorduk biz çocuklar? T harfiyle gösteriyorduk. Şimdi önce buraya bakacak olursam LK kenarım var, LM kenarım var, MN kenarım var ve KN kenarım var. Burada KN kenarı ile LM kenarı bakın paralel mi? Paralel olduğunda burada manyetik kuvvet nedir demem lazım? Sıfırdır demem lazım. Hemen bunu düzenleyelim. Sonra torkun T olduğunu söyledim. Burada manyetik bir alan şiddetinden bahsediyorum. Telden geçen akımdan bahsediyorum. Bir de bu tel levhanın alanından bahsedeceğim için bu formülü düzenleyecek olursam torku AB formülüyle hesaplarım kısaca. Eğer birden çok telin sayım sayısından bahsedecek olursa bu formülün yanına çarpı o telin sarım sayısı gelir. Eğer söz konusu olan bir açı varsa o zaman da buraya kosinüs birleşimi, kosinüs teta ya da kosinüs alfa birleşimi gelir. Bunları ileriki sayfalarda göreceğiz zaten. Evet, burada KL kenarı o zaman sağ el kuralını uygulayacak olursanız sayfa düzleminden ne olması lazım? İçeri doğru olması lazım. Diğeri ise sayfa düzleminden dışarı olması lazım. Formülümüzün AB olduğunu söylemiştim ve eğer tel çerçevede n sarımdan bahsediyorsa n çarpanı geldiğinden bahsetmiştik. Ve eğer bir açı bileşeni varsa demiştim, tel çerçeve 90 derece döndürülürse burada tork sıfır olur. Çünkü ne yapıyor? Hepsi paralel olmuş oluyor. Hemen bakalım. Burada da bununla ilgili bir video var zaten. Bakın burada paralel oldu. Hemen sonraki sayfaya geçelim. Evet, burada bir sorumuz var. Soruda telden geçen akımın I olduğunu, alanın A olduğunu söylemiş. Sonra da elektrik akımı 2I yapılırsa diyor, tel çerçeveye etki eden manyetik tork ne olur? O zaman şöyle yapalım. Burayı ikiye böleyim. Bir birinci bölümdeki ifadeden bahsedelim. Bir de ikinci bölümdeki ifadeden bahsedelim. Genel tork formülüm neydi? Birden çok sarım sayısı yok burada. O zaman AB'yi kullanacağım. Başlangıçta manyetik alan şiddeti B'ymiş. Akım I'ymiş. Alan A'ymış. Ama kenar uzunluklarına da bir harf verecek olursam. Çünkü burada her bir kenar iki katına çıkar diyor sonra. Bu kenarım A olsa, bu kenarım B olsa, İlk durumda o zaman alan A çarpı B çocuklar. O zaman biz torku ifade edecek olursam kenar uzunluklarım A çarpı B, manyetik alan şiddetim B, akımım da I. Birinci durumu hesapladım. Şimdi ikinci durumu hesaplayacağım. Tork üssü diyelim karışmasın. İkinci durumda kenar uzunlukları iki katına çıkıyordu. O zaman 2A çarpı 2B dedim.
Akımı da 2'yi yapıyordum. 2i. Manyetik alan şiddetiyle ilgili bir şey söylememiş. B olarak bıraktım. O zaman bu ifadeyi düzenleyecek olursanız 2 çarpı 2 çarpı 2'den buraya 8 tane A, B, I ve manyetik alan şiddetini yazdım. Bakın birinci durumun şu kısımları aynı değil mi? Tek fark 8 çarpanı mı? O zaman burada ne demem lazım cevaba? İkinci durum, birinci durumun 8 katı, yani 8 tane T şeklinde ifade edilir demem lazım. Sonraki sayfada bir sorumuz daha var. Yine yüzey alanı bakın A demiş. Çerçevede I şiddetinde elektrik akımı geçtiğine göre etki eden torku bulun demiş. Evet, aslında burada bizden bir formül çıkarılımı istiyor. Bu formül çıkarımı da konunun başında söyledik. Ama yazalım. Tork eşittir genel formülüm A çarpı B çarpı I'di. Ama şekle bakacak olursam burada bir teta birleşimini görüyorum. Eğer açı birleşimi varsa torku nasıl hesaplıyoruz dedim. A çarpı B çarpı I çarpı kosinüs teta birleşimini alıyorduk. Burada eğer sayısal değerleri verseydi yerlerine yazıp bir de sayısal sonuç hesaplayacaktım. Burada tek istediği formül çıkarılımı. Sonraki sayfaya bakalım. Evet, bu sefer de üzerinden akım geçen paralel iki telden bahsedeceğim. Burada manyetik kuvvet ne olur diyecek. Şimdi IX'e baktığımda sağ elimi hemen alıyorum. Dört parmağım ikinci teli saracak çocuklar. Baş parmağım ise akımın yönünü gösterecek. IX yukarı doğru. O zaman dört parmağım diğer teli sardığında sayfa düzleminden içeri doğru kaldığını görüyorum. Yani çarpı diyorum. Bakın zaten dört el parmağımı şuraya çizmeye çalışayım size. Şurası baş parmağım olsun. Burası da dört parmağım bunu saracak olduğunda sayfa düzleminden içeri doğru olduğunu görüyorum. İkinci yapacaksınız şimdi. İ'ye baktığımda baş parmağım burada, dört parmağım bunu saracak şekilde gösterdiğimde bu sefer sayfa düzleminden bana doğru olduğunu göreceğim için sayfa düzleminden dışarı doğru, yani nokta diyeceğim. O zaman yazıyorum. IX sayfa düzleminden içeri doğru çarpı, diğeri ise dışarı doğru nokta. Yani dört parmağı çizmeye çalıştım. Umarım siz de yapabilirsiniz. Bunu uygularsanız bu sayfada daha net anlarsınız. Diğer telleri sarmaya çalışacağım ve dört parmağımın nereye gösterdiğine dikkat edeceğim burada. Önemli olan bu. Evet, şimdi burada birinci sayfaya düşünecek olursam neydi? Manyetik alan şiddetini biz B eşittir K çarpı 2 bölü D'den hesaplıyorduk. Burada iki tel olduğu için iki telini de ayrı ayrı hesaplayacak olursam BX'i bu şekilde bulacaksınız. BY'yi de bu şekilde bulacaksınız. Eğer manyetik kuvveti isteseydi benden F eşittir bil hesabı yapıyordum. O zaman XY için bu hesabı yapardım. YX için de bu hesabı yapardım. Ve B'leri gidip F'lerde yerine koyarsam formüller bu şekilde olurdu.
Bu çıkarımı bilmek zorunda değiliz. Nereden geldiğini görün diye verilmiş sadece. Burada sadece tek bilmemiz gereken, bakın fxy'nin sonucuyla fyx'in sonucu birbiriyle aynı. Dolayısıyla ben diyeceğim ki iki telin birbirine uyguladıkları manyetik kuvvetler her zaman aynıdır. Sadece yönleri farklıdır. Dolayısıyla fxy eğer pozitifse fyx'in ne olması lazım? Negatif büyüklükte olması lazım. Birbirinin tersi diyeceğim burada. Formülümde dolayısıyla sorulursa ne olacak? F eşittir K çarpı 2 çarpı birincinin akımı çarpı ikincinin akımı telin uzunluğu bölü aradaki mesafe diyeceğim. Burada önemli bilmemiz gereken bir ayrıntı daha var. Tellerden aynı yönlü akım geçerken teller birbirini ne yapacak? Çekecek. Zıt yönlü akım geçerken ne yapacak? Teller birbirini itecek. Sonraki sayfaya baktığımda evet, bir tane elektrik devresinde soru verilmiş. S anahtarı açıkken diyor KL ve MN uzunlukları birbirine F büyüklüğünde itme kuvveti uyguluyor. Tamam. S anahtarı kapatılırsa diyor bu F büyüklüğü kaç olur? Tamam, bakalım. Şimdi eski elektrik bilgilerinizden yararlanacaksınız burada. Anahtar açıkken o zaman R eşi düşüneceğim. Anahtar kapalıyken R eş ne olur? 1 bölü RE. 1 bölü RE, 2 bölü RE. Ters çevirirsem ikinci durumda anahtar kapatıldığında R eş ne oldu çocuklar? R bölü 2'ye çıktı. O zaman bizim bir Ohm kanunumuz vardı. Ohm kanunumuz neydi? Vır diyorduk hatta biz buna. V eşittir IR. Dolayısıyla burada R eş yarıya düşerse akım ne olmalı? 2 katına çıkmalı. O zaman ikinci durumda anahtar kapalıyken başlangıçta akım I ise ikinci durumda akım 2 katına çıktı. Bunu bulmuş oldum. Sonra manyetik kuvveti soruyordu bana. F'i hesaplayacağım. İlk durumda o zaman tellerden geçen akım I ise kısaca birincinin akımı, ikincinin akımı aradaki mesafeye de biz ne diyelim bu mesafeye? D diyelim. İkinci durumda neyin değiştiğini bulduk. Akımların ikişer i olduğunu buldum. 2i çarpı 2i. Aradaki mesafe yine değişmedi D. Dolayısıyla bakın burada 1i 1i bölü D'ye ben F dersem bunun sonucu ikinci durumun 4F diye ifade etmem lazım. Benden bunu istiyordu. Sonraki sayfaya bakalım. Evet, birinci telde 2, ikincisinde 2 i ve 2i olduklarını görüyorum akımların. X'in Y'ye uyguladığı manyetik kuvvet F ise demiş. Y'nin X'e uyguladığı manyetik kuvvet nedir? Aslında burada hiç işlem yapmamıza gerek yok. İşlemler yaparsam zaten sonuçların aynı olduğunu göreceğiz. Az önceki formül çıkarımında söylemiştim. İki telin birbirine uyguladıkları manyetik kuvvetler her zaman birbirine eşit çıkıyordu. Sadece neler farklıydı? Yönler farklıydı. O zaman burada X'in Y'ye uyguladığı F ise bana Y'nin X'e uyguladığını soruyor. Cevabım eksi F olmalı. Bu kadar. Sonraki soruya da bakalım. Şimdi burada 66'da bu sefer 3 tel var. İkişerli etkileşimden bahsedeceğim o zaman. Bakın KL ve LM'nin etkileşiminden bakacağım. Hemen burada formülü yazmam lazım. Genel formülüm neydi? Hemen şuraya genel formülü yazalım. F, X, Y etkileşimi olsaydı nasıl bulurduk bunu? 2K çarpı X'in akımı, Y'nin akımı, tel uzunluğu bölü aradaki mesafe diyordum. O zaman burada şimdi sonuçlar birbirine manyetik kuvvet sıfır olduğuna göre sonuçlar birbirine eşit olmalı. Hemen eşitliği yazarak yapayım. Birinciden bahsediyorum. 2K çarpı K'nın akımı I, L'nin akımı I, aradaki mesafe D, tel uzunlukları L. Eşit olmalı. LM'ye bakacağım. 2K bir sabitti yazdım. Akımlar yine I, diğerininki IM bölü aradaki uzunluk çocuklar 2D, tel uzunluğu L. Aynı olanları gelin sadeleştirelim önce. 2K'lar I, D, L. 2K, I, D, L. Giderse ne kaldı? Hemen yazalım. Burada sadece bir tane I kaldı. Eşittir. Burada yukarıda IM kaldı. Aşağıda 2 kaldı. O zaman bu iki çarpanını eşitliğin bu tarafına atarsam çarpan olarak IM'nin 2 tane i'ye eşit olduğunu buldum. Benden bunu istiyordu. Şunu unutmayın, bakın burada neden eşittir dedim. Çünkü bileşke manyetik kuvvet bakın 0 diyordu. 0 olduğu için her iki tarafın sonucu birbirine eşit olmalı dedim. Çizemedim. Eşit olmalı dedim ve eşitliği koyarak oluşan denklemde verilenlerden aynı olanları sadeleştirdim. Bugünkü videomuzda öğreneceklerimiz bu kadar. Kalan 2 ya da 3 sorumuz olması lazım. Bakalım. Evet, 67, 68 ve bu kısım tekrar için lütfen bu soruları yapın. Dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.